Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün kabak tatlısı yaptım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Önce ben kireçli suyunu hazırlayacağım. Bir leğene böyle su koydum. 2 tas kireç ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yeterdir. Bir kenara bırakacağım. 3 kilo kabağım var. Onu doğrayacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Parçası düştü. Bu kadar incesi yeterlidir.
Ben bunları hepsi temizleyeceğim, hazırlayacağım şimdi. Kabakları hepsi böyle temizledim. Bunları leğene alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kireçli suyum böyle berrak su üstüne çıktı. Üstüne ekleyelim böyle. Böyle yeterlidir. Ben bir kapakla kapatacağım bunu. Bu sabaha kadar böyle içinde kalacak. Ben kabağımı böyle bir gece beklettim kireçte. Daha pişirmeden şeffaflanmış. Çok güzel olmuş. Sert gibi, taş gibi olmuş. Bunu iki üç suda böyle ben yıkayacağım bunu şimdi. Ben birkaç suda yıkadım. Biraz daha yarım saat böyle normal suda bekleteceğim bunu. Kabağımız hazır. Kaç suda yıkadım. Bunları iki üç de çatal böyle batırdım. Şerbet alsın. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben hepsi böyle hazırlayacağım şimdi. Kabağımı böyle hazırladım. 3 kilo kabağım var. 2 kilo toz şeker ekleyeceğim bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu en az 3-4 saat ben bunu kaynatacağım bunu. 3 bardak su ekleyeceğim. Bu kaynasın. Kısık ateşte ben bunu kaynatacağım. Bir saattir tatlımız kaynıyor. Bir tatlı kaşığı limon tozu ekleyelim. Bu kaynayacak daha. Tatlımız 3 saattir kaynıyor. Yani 1 saate yakın kaynaması daha gerekiyor. Çok güzel olmuş rengi. Daha yarım saat, 1 saate yakın daha kaynasın. Tatlımız da hazır. Çok güzel olmuş. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Biraz şerbetini gezdirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek çok lezzetli olmuş. Yeterlidir. Bunu da servis yapacağım şimdi. Biraz tahin gezdirelim.
Ceviz ekleyelim. Bir parça keselim bakalım nasıl olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.